Abimin intikam alacağım. Türkiye.
Ne var lan?
Bu.
Bücür boyundan büyük işlere kalkışma. Irak terörist gönderme.
Yo seni yok eden kadar göndersem. Tamam göndermişim.
Burayı temizleyelim. Arabistan Mekke ve Medine'yi bana ver.
Git başımdan.
Gitmeyeceğim.
Git dedim.
Ben de gitmeyeceğim dedim. Canım patlamış mısır çekti. Çok güzel. Biraz Avrupa'ya bakalım. Bulgaristan. Nereye gittin lan?
Türkiye ben seninle komşu olmak istemiyorum.
Mecbursun.
Ne?
Değilmiş.
Cyan Karkan.
Yüzmenistan sana bir şans vermiştim ama onu da boşuna kullandın. Romanya roman okur musun?
Esprini Baylor.
Başlayamazsın.
Ben de Bisum. Russia.
Neva.
Buvar. Randa Kompel Akam.
Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
A T P Aboni Alme Anutmine.